Güzel bir pazar gününde Ada Dağcılık olarak muhteşem bir parkurla sizlerle birlikteyiz. Bugün yürüyüşümüz Güzelçamlı'dan başlayacak. 16 kilometrelik bir parkurda yürüyeceğiz. Yürüyüşümüz başladı, devam ediyor.
Geçen gün geldiğimizde bu ağaç yoktu, bak yeni devrilmiş.
Var mı kafamda bir şey? Bak bakayım.
Bir de tırtıllar yiyor bunları.
Şimdi ilk mola yerimize geldik. Arkadaşlarımız üzerindeki kalın giysileri çıkarıp biraz su içtikten sonra yola devam edeceğiz. Yürüyüş devam ediyor.
Kaynak var. Kaynak var.
Ablacığım yürüyüş nasıl gidiyor?
Yürüyüş çok güzel, harika bir gün. Çok güzel bir parkur. Son derece keyifli. Mutluyuz.
Süper. <laughs> Nilgüncüm senin de görüşlerini alalım.
Çok güzel bir parkur. Adak Ada Dağcılık Parkı bence.
Teşekkür ederiz. Doğan Sevinç.
Olmaktan mutlu olduğum yerdeyim.
Süper. Hocam nasıl, mutlu musunuz? Ümit abi?
Muhteşem doğa. Şu doğanın güzelliğine bakar mısın?
Süper.
Harika.
Gençler nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Nasıl, mutlu muyuz?
Süper, süper, süper.
Ablacığım? Ada Dağcılık
Güzel, Ada Dağcılık.
İlgili duygularınızı alalım.
Süper.
Çok güzel, yorulduk ama değdi.
Ben yemek molasını bekliyorum.
Az kaldı.
Yine ben.
<laughs> Apa abicim yürüyüş nasıl gidiyor?
Vallahi yürüyüş görüldüğü gibi, videolarda görüldüğü gibi güzel gidiyor. Bak herkes memnun herhalde, arka mahalle falan filan. Her geçen gün büyüyoruz ya Ada Dağcılık ailesi olarak. Bu arada dün genel kurulumuzu yaptık. Yeni başkanımız gerçi değişmedi ama olsun. Başkan yardımcımız.
Teşekkür ederiz. Yeni yönetime başarılar.
Hepsine başarılar. Yolları açık olsun. Ayaklarına taş değmesin inşallah.
Teşekkürler. Amin, amin hepimize.
Herkese iyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler.
Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Bir muhalefet vardı, aday bile çıkaramadı.
Ablacığım yürüyüş nasıl gidiyor? Nasıl, mutlu musun?
Mükemmel, harika, çok güzel. Her hafta gelmeyi düşünüyorum.
Süpersin. İyi faaliyetler.
Yürüyüş patikadan yürüyerek devam ediyor. Keyifli, çok güzel. Hava bugün muhteşem yine. Güzel bir parkur, güzel bir yürüyüş. Yukarı doğru yükseldikçe manzaramız buradan süper görünüyor. Şimdi gölete geldik. Burada kısa bir meyve molası. Ardından su içip tekrar yola devam. Meyveler çıkmış, yemeye başlamış arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımız meyve molasına başlamışlar. Nasıl gidiyor? Afiyet olsun.
Çok güzel, çok güzel.
İyi gidiyor. Güzel bir parkurdu.
Gerçekten.
Zorlamadı fazla.
Beğendiniz mi?
Evet, çok iyiydi. Çok beğendik. Herkesi bekliyoruz.
Mutlaka herkese tavsiye ediyoruz yani. Tertemiz hava. Gayet güzel.
Çok güzel. Beğenmenize sevindik. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Yürüyüşe bugün bizle birlikte eşlik eden arkadaşımız var. Biz meyve molası verirken o da güneşin tadını çıkarıyor. Şu an temizlikte. Yürüyüşe bizle bir devam edecek az sonra. Afiyet olsun arkadaşlar. Nasıl gidiyor yürüyüş?
Çok güzel, çok eğlenceli, çok güzel bir parkur.
Bu keyif aldınız mı?
Evet, çok çok güzel.
Süper o zaman. Afiyet olsun, iyi faaliyetler.
Sağ olun. Teşekkürler.
Meyve yaramış herkese. Daha bir iyi yürüyor herkes.
Bakıyorum ona. Merhaba.
Selam.
Ya biz izliyoruz kızlarla, arada kızlar atıyor bana.
Röportajı verdik.
Blum aynı sen falan.
Dere kenarındaki ağaçlar muazzam güzel. Doğada yardımlaşmak çok güzel. Faaliyetimizde Karadere'ye ulaştık. Bu yıl yağan güzel yağmurlardan sonra suyu görüyorsunuz. Muhteşem akıyor.
Önden kardeşim Doğan Sevinç gidiyor. Şimdi onun parkurla ilgili fikirlerini alacağım. Doğancığım, nasıl gidiyor parkur?
Son zamanlarda yürüdüğümüz en güzel parkur. Karadere'nin içinden yürüyoruz. Müthiş. Herkese tavsiye ediyorum. Bizimle olun.
Başkanım nasıl gidiyor yürüyüş?
Çok iyi. Süper. Buradan.
Dere kenarından şimdi yukarıya doğru çıkışımız devam ediyor. Dere kenarından ayrılıyoruz artık. Yemek yiyeceğimiz alana doğru grubumuz yukarı doğru çıkıyor. Az sonra yemek molası vereceğiz yukarıda. Yemek molası verdiğimiz alana geldik. Herkes yemek yemeye başlamış. Yemeğimizi yiyip yola devam edeceğiz. Yemek yediğimiz alanın manzarası. Bir tarafımız Güzelçamlı, bir tarafımız Davutlar.
Buradan bir koy vereceğiz aşağı.
Yemek molası bitti. Şimdi hep birlikte tekrar yürüyüşe başladık. Çıktığımız gibi şimdi yavaş yavaş inmeye başlayacağız. Yürüyüş devam ediyor. Yavaş yavaş aşağıya doğru inişimiz devam ediyor. Bir kısım önde gidiyor grubumuzun. Bir kısım da arkadan gelmeye devam ediyor. İniş yolunda son molamızı verdik. Hem arkadan gelen grubu bekliyoruz hem de biraz soluklanıyor arkadaşlarımız. Birazcık mola.
Adam buraya dua yapmış.
Bilmiyorum değil mi? Neye göre daha iyi?
Ballar var.
Ay.
Hacı abi tutar dalları be. Kimin acısı var be.
Altta dikenli tel var, takılmayın.
Şu an Panionion'a geldik. Burası İonya devletlerinin toplantı yeriymiş. Günümüze kalan kısmı. Yürüyüş buradan Güzelçamlı'ya doğru devam. Ada Dağcılık olarak bugün 16 kilometre olan parkurumuzun sonuna geldik. Doğayı bekçi değil, doğayı sevgi korur. Doğayla kalın, mutlu kalın.